Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda İstanbulkart cihaz eşleşmedi hatası nedir, nasıl düzeltilir bunu anlatacağız. İstanbulkart Büyükşehir Belediyesi tarafından kullanıma sunulan ve başta şehir içi ulaşım, Marmaray, metrobüs, otobüs, vapur, tramvay gibi olmak üzere market, otopark, sosyal tesisler gibi yerlerde ödeme yapılabilmesini sağlayan karttır. İstanbulkart uygulamasına giriş yaptık. Cihazın eşleşmedi hatası veriyor. Farklı bir cihazdan giriş yaptığın için şu an giriş yaptığın cihaz ile eşleşme sağlanamadı. yüz elli üçü arayarak eşleştirme sorunu çözebilirsin. Eğer telefonunuzu sıfırladıysanız veya yeni bir telefona İstanbulkart uygulamasını yükleyip çıkış yapmayı unuttuysanız cihaz eşleşmedi hatası alabilirsiniz. Alo yüz elli üçü aramak dışında seçeneğiniz yok. Alo yüz elli üçü arayarak İstanbulkart cihaz eşleştirme hatasını çözebilirsiniz. Eski cihazınızdaki eşleştirme sorunu kaldırılarak yeni telefonunuza cihaz eşleştirme işlemini yapabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.